Hanımefendi hoş geldiniz programımıza.
Hayırlı cumalar hocam, hoş bulduk.
İyi cumalar dilerim. Teşekkür ederim. Buyurun efendim, buyurun.
Benim bir sorum olacaktı da.
Buyurunuz.
Kabir azabı ne kadar sürer, korunmak için ne yapmalıyım?
Ne ne kadar sürer anlamadık.
Kabir azabı.
Ha, kabir azabı ne kadar sürer bilemeyiz. Yani kabir azabı e, kıyamete kadar da sürebilir. beş on dakikada sürebilir. E, bütün bir, bir kabir aleminde e, vücut çürüse de ruh yaşamaya devam eder. O ruha e, azap verilebilir ama hani belli bir diş sızınız olur, uyuyamazsın. Böyle bir e, düşün, belki on bin sene böyle devam edebilir. Ama onu ahirete erteleyebilir. Ahirette o büyük hesabı çektirebilir. Dünya kabir aleminde onun sadece hafif bir halini görebilir. Ee, kabir azabı hakkında çok çok uzun böyle belirleyici ifadeler kullanmak doğru değildir. Ama kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Kabir alemindekiler birbirini ziyaret ederler. Bu ziyaret toplum, yani toprak altında, mezarın altındadır anlamında değil, yanlış anlaşılmasın. Bizim bilemediğimiz bir alemdir o alem. O alemde yani şu anda cinler var görmüyoruz, melekler var görmüyoruz. Görmememiz onların yok olduğunu göstermiyor değil mi? Ee, bu da ona benzer yani. Alemde mevcut olan her zerreyi bilmiyoruz. Yani e, ancak bize görünen şeyi bilebiliyoruz. O da işte duyu organlarımızla, şuyla buyla, hisle, hislerle ancak bir şey kavrayabiliyoruz. Ama hissin ötesinde, duyu organlarının ötesinde bir alem var. O alemde bize görünen ne kadardır bileme, bilemeyiz. E, biliyorsunuz e, öteden beri bilim kurgu filmlerine de konu olmuş olan e, Arap perde alemlerden bahsedilir. Uçakların, bazı uçakların kaybolmasından bahsedilir. Gizemli kayıplardan bahsedilir. Başka bir boyuta mı girdi? E, dünyanın ötesinde başka bir e, kara delikler var, onların birine mi kapıldı, ne oldu? Çok gizemli şeyler var. Daha çok konuşulacak bunlar. Yani insanlık ilerledikçe evreni daha çok taşı, tanıyacak. Ama şunu iyi biliyorum, evreni ne kadar tanısa, nereye gitse gelsin yine evren, kainat, her şey insanlık Kur'an'a muhtaçtır. Hazreti Muhammed'e muhtaçtır. <laughs> Kainatı Allah'tan daha iyi bilen, Allah'tan daha iyi kontrol eden hiç kimse yoktur. E, bu nedenle de sonuç netice itibariyle yine geliyor, Kur'an'ın ve Peygamberin söylediklerine dayanıyor. Kabir azabından korumak için ne yapacağız? Dedikodu etmeyeceğiz. Haset etmeyeceğiz. E, laf getirip götürmeyeceğiz. E, efendim insanları e, arkasından çekiştirmeyeceğiz. E, temiz ge- gezineceğiz. Temiz yiyeceğiz. Temiz giyineceğiz. Efendim e, özür dilerim, lavabodan çıktığımızda temizleneceğiz.
Duru hale geleceğiz, ellerimizi yıkayacağız ve e, namaza dikkat edeceğiz. Kabir azabının sebeplerinin çoğu bunlardır. Bunların olmamasıdır yani. Bunların zıttı işlendiğinde kabir azabını hak eder hale gelir kişi. Allah bizi hepimizi kabir azabından uzak eylesin diye temenni ve niyaz edelim inşallah.